Ne?
Kendi değil. Şimdi bak hiç kendi değil abi.
Evet evet.
Hiç kendi değil, ne dediğini bilmiyor. Vallahi bak. Bundan sonra oyunu bitir falan filan.
Evet evet.
Kendi değil yani.
Değil değil.
Şuuru gitti.
Şu an ben de onu anladım. Biraz dinlemesi lazım.
Abi bak, abinin şuuru gitti ha. Yok şey iyiyim diyor. Yok maçı falan bitir diyor.
Yok estağfurullah estağfurullah.
Bak ama o pozisyon fauldü normalde. Ya onlar bak ver, bak görmüyorsun.
Yok kurban olduğum bak.
Arka ben yanlış onu insanlık hali.
He belki tamam. Ya, he.
Bak sadece şunu söylemek istiyorum. Hepimiz hata yapabiliriz. Ama oradaki pozisyonu versen de kimse niye verdin demez.
Yok yok kurban oldum.
Onu demek istiyorum. Girme girme.
Yani tamam hata da yapmış olabilirim.
Adam o.
Eksiğimiz olabilir ama
Ben de o yüzden söylüyorum.
O
o
Onu da söylüyorum.
akşam GoPro'dan izleyecek onu.
pozisyonla ilgili he o bak onu tekrar izleyeceğim ben.
Tamam ben bir şey demiyorum bak. O da olabilir. Sadece bak bizdekiler de yapıyorsa ver. Onunla mesela bu pozisyon barizdi.
Yok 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 veririm de o pozisyonu ben yani benim görüşüme göre net izledim.
E şimdi vermediği zaman geriliyor. Adamlar da geriliyor.
Bir takılma, sürtünme var birbirine şey var.
Tamam ama işte adam arkadan diyor. Sen o şeyi belki ayar ayarlayamıyorsun. Ya çarpsan da kimse bir şey demez.
Belki kaçırmış da olabilirim. Kurban oldum. Kaçırmış da olabilirim.
Onu demek istiyorum. Birbirimizi kırmayalım. Önemli değil yani.
Yok yok tamam doğru doğru doğru.
Anladın mı?
Doğru. Yok estağfurullah. Bir arkadaşlar bir baktıralım, bir çağıralım ambulansa.
Yok bir şeker, çikolata gelsin muhtemelen kan şekeri düştü abi.
He olabilir.
Hı hı.
Çünkü orada bir ara maçı bitir hocam falan dedi.
Şu an biraz daha iyi.
Maçın sonu geldi sandı. Bir kafa karışıklığı oldu.
Allah Allah.
He bir kafa karışıklığı oldu yani.
Allah Allah.
Orada tabii o kalktığı zaman hocam maçı bitir falan dedi. Ya maçın sonu gelmiş gibi kafa karışıklığı oldu.
Maçı bitirmiyor. Allah.
O yüzden he, yine de bir kontrol altına alalım.
Benim oksijen gitmemişti.
He, olabilir, olabilir. Kardeşim, iyi misin?
İyiyim hocam, devam et.
He, şükür, şükür, şükür. Şükür.
Şöyle yakıp verir misin?
Şükür kardeşim. Şükür, şükür kardeşim. Tamam, tamam. Hadi devam ediyoruz arkadaşlar. Oyuna dönüyoruz. Oyna. Tamam yap oradan, yap değişikliği. Tamam. Tamam oyna.